Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Growtopia'daki e, arada sırada giren veya nadiren giren bazı bilgisayarlarda da olabilen drop sorununu göstereceğim. Arkadaşlar bu yaşadığımız problem şöyle bir problem. Mesela arkadaşlar bir yere vurduğunuzda, şu an bende olmuyor. Yani nadiren oluyor bende. İşte mesela bir yere vurduğunuzda, zıpladığınızda, chat'i aşağı yukarı yaptığınızda veya işte bir büyük bir world'a gittiğinizde çok kasar. Arkadaşlar zaten oyun içinde yapılacak bütün ayarları biliyorsunuzdur çoğunuz. E, hepsini kapatıyoruz arkadaşlar. Ya belki eğer diyorsanız belki başlangıç müziğini, müziği veya işte vurma falan şeylerini koyabilirsiniz. Tam bilmiyorum ismini. Arkadaşlar şimdi hemen e, başka bir e, ayarımıza geçelim. Oyunun dışında yapacağımız bir ayar bu. Arkadaşlar ben Windows sekiz nokta bir kullanıcısıyım. Windows sekiz nokta birlerde böyle ama bildiğim kadarıyla Windows on ve Windows yedilerde de aynı şekilde oluyor. Yani internetten birazcık bakındım. Ee, Windows onda böyle yapıldığını gördüm. Windows yedide gördüm. Ve arkadaşlar öğrendiğim bilgileri şimdi size sunacağım Windows sekiz nokta birde. Arkadaşlar buradan sağdan şöyle yaparak ara kısmına gelip e, Windows Defender yazıyoruz. Ben de direkt çıktı. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlardan arkadaşlar sizde bu ışık açık olacak ilk girdiğinizde. Bunu arkadaşlar kapatıp değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Sonra iptal diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da kapatır, kapatabilirsiniz. Arkadaşlar onun dışında size şöyle bir uygulama önereceğim. Ee, arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bir de bu ayarlar dışında size bir uygulama göstereceğim. Hani belki işinize yarar, tam bilmiyorum. Arkadaşlar e, tarayıcımız, tarayıcımıza gelip e, Smart Game Booster dört nokta altı yazıyoruz arkadaşlar ve tıklıyoruz. Arkadaşlar gezginlerden direkt bulduk. Gezginlerden e, bunu indirin arkadaşlar. E, şöyle gözükecek. Durun hatta ben de açayım hemen. E, şöyle Smart Game Booster dört kullanıyorum ben. Tabii ki siz son sürümü kullanırsanız daha iyi olur sizin için. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Hani kurumu, kurulumunu herkes biliyordur. Bu Türkçe olabilir sizde arkadaşlar. Ee, gör, arkadaşlar Metrics'e geliyorsunuz. Mesela buradan bilgisayarınızın kaç C P U'sunun kaç derecede olduğunu veya işte anakartınızın, C, fanlarınızın, hard diskinizin, e, işlemcinizin vesaire Her şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Drivers'a geldiğinizde mesela arkadaşlar ekran kartı driver'ınız mı güncel değil? Bu arkadaşlar Pro'ya aldığınızda otomatik olarak güncelliyor ki Pro'yu almak da bedava arkadaşlar. Ya internette veya YouTube'da on beş dakikalık bir araştırmayla siz de bulabilirsiniz. Buradan arkadaşlar işte ince ayarlar, e, P C hataları, disk birleştirme yapıyor, yapabilirsiniz arkadaşlar eğer vaktiniz varsa, ki vardır bence. Arkadaşlar buradan konfigüre giriyoruz ondan sonra. Ee, ben de bu. Arkadaşlar ben bunların hiçbirini kapatmayacağım çünkü bunlar benim şu anda işime yarıyor. Ama arkadaşlar siz bunları seçin. Yani hepsini seçmeye çalışın. E, kullanmadıklarınız dışında hepsini seçin. Mesela arkadaşlar ben burada Windows servislerinin hiçbirini kullanmıyormuşum. Oyunlarda da işime yaramıyormuş. Ben bunların hepsini seçmişim. Başka hepsini seçmişim. Mesela arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Maksimum performansı almanızı sağlayan bir şey var. Mesela bunu kapatmayın. Bilgisayarınızda hem maksimum şeyi almayı istersiniz. Ee, ardından cancel, ya siz Apply'a basın arkadaşlar. Sonra Pro'ya nasıl alınır arkadaşlar? YouTube'a girip e, Smart Game Booster hangi sürümü kullanıyorsanız dört nokta altı e, lisans key yazın arkadaşlar. Direkt çıkacaktır karşınıza. Ardından arkadaşlar boost yapıp oyunlarınızda belki on, belki yirmi, belki otuz F P S artış göstereceğini siz de şahit olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün daha fazla anlatacak bir şey kalmadı. Bir oyuna girelim. Ee, bir bakalım, belki olur belki olmaz, hani bir deneyelim. Ya bir saniye, ben şunu da kapatayım da aramızın işe yaradığını gönde göstermek için. Bu kendini bir eskiye alsın. Şu board'dan bir çıkalım. Niye buraya attı onu da bilmiyorum. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, yani şu an zaten bende çok fazla bir şey yoktu. Kalmamış da. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belki minik takılmalar oluyordur. Çünkü ben kayıt yapıyorum ama siz kayıt yapmadığınız için çok fazla bir sorun olacağını düşünmüyorum. Her neyse arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz e, like atmayı, işinize çok az yaradıysa like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone de olursanız beni çok sevindirirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.